Dostlar herkese selam. Evet, şu anda Seka kampında ve Sapanca Gölü kenarındayız. Şimdi Sapanca Gölü ile ilgili birçok yorumlar alıyorsunuz. Burası muhteşem manzaraya sahip bir yer. Karşı tarafta Kartepe var ve Kartepe ile beraber burası bir göl, Sapanca Gölü. Fakat maalesef gölümüz şu anda çok ciddi can çekişiyor. Gelin bunu hep beraber şöyle daha yakından bakalım, görelim. Hem de size bilgi vereceğim. Birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Çünkü ben çok küçük yaşlardan beri burada doğmuş, büyümüş. Yani burada doğmadım da daha doğrusu burada yaşamış bir insanım. Yani hep burada bu bölgede çiftliğimiz olmuş bir insan olarak konuşuyorum. İlk defa Sapanca Gölü'nü bu kadar bu seviyelerde görüyoruz. Bakın iskeleyle altta 4 metreden fazla mesafe var. Biz eskiden buradan hemen suya atlardık ama artık imkan yok. Ve bu iskeleden itibaren de yaklaşık 50 metre kadar gidiyor. İskeleler geride kalmış. İlk defa böyle bir şey görüyoruz. Burada eğer şuraya bakarsak hemen burada su kayağı tesisleri vardı. Artık su kayağı tesisleri kullanılamaz halde. Yani su kayağı tesisleri vardı. Şimdi burada bir adacık görüyorsunuz. Bununla da ilgili bir şey söyleyeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi gölün ne kadar çekildiğini görüyorsunuz. Buradaki adayla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu ada geçmişte biz çocukluğumuzda veya gençliğimizde hep şu konuşulurdu. Efsane var. İşte bunun altında bir tane köy var. Caminin minaresi hani gittiğin zaman sandalla falan altında gözüküyor derlerdi. Şurası şu gördüğünüz adada. Fakat sular bu kadar çekildiği zaman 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 bir iki kere böyle tepesinin gözüktüğü oldu ama ilk defa böyle ada haline geldi. Buranın zaten bu seviyenin altında bir yer ve ilk bu çıktığı zaman hep biz buranın harabelerin işte bir köy ve bir cami olduğunu biliyorduk. Fakat <laughs> 50 yıl 60 yıl sonra burada aslında bir kilise harabesinin olduğunu öğrendik. Tarihi bir yer. O tarihin neye dayandığı konusunda ben tarihçi değilim. Onun için bilgi veremeyeceğim ama orada gördüğünüz taşlar, kayalar var. Eminim orada koruma altındadır. Fakat bu ile ilgili birkaç şey daha söylemek gerekirse şu anda Sapanca Gölü'nden Kocaeli, Sakarya, Yalova, hatta zaman zaman Bursa bildiğim kadarıyla ve Yuvacık Barajı'na da gidiyor. Ve artı rafineriler var, fabrikalar var. Korkunç miktarda tabii ki su çekiliyor. Global yani küresel ısınmayla birlikte tabii ki onun da etkisi var. Fakat siz